Şöyle yeni uyanmış gibi yapalım. Halbuki toparlandık. Gitmeye hazırız. Otelde iyi dinlendik abi. Bir gün daha kalırsam alışırım. Haydi gidelim, yoldaşımla Necip abi kapıda beni bekliyor. Böyle bir yerdeydik.
Hocam? Aha, hemen burası. Mint mi? Evet, Mint. Evet. Burayı işletiyorum.
Yoldaş.
Mint'miş. Evet.
Aybars benim adım da. Ben de 21 yaşındayım. Üniversite okuyorum burada. Fizyoterapi.
Oo, çok güzel bir bölüm.
Bazen işte internet
Tatlıcı ve internet kafeci genç kardeşlerimiz. Burada Mint Kafe. Genç girişimci kardeşler bize bir çay ısmarladılar. Sohbet ettik. Şimdi biraz dolaşıp belediyenin önünde fidanımız hazır sağ olsun. Yine Daştan Başkanımızın girişimleri. Park Bahçeler Müdürlüğü'nden arayıp belediyeye fidanımızı göndertiyor. Onu alıp ondan sonra da bir habercilerle bir buluşmamız olup bir yere fidan dikeceğiz. Kanal 32 gelecekmiş falan filan, dur bakalım. Süleyman Demirel'in memleketi Isparta. Ara sokaklarında. Allah Allah Habibi Allah Allah Allah. Burada tarihi bir camisi var. Firdevs Bey Camii'ymiş. Yapılış tarihi 1561. Isparta'nın belediye binasının olduğu meydandayız. Şöyle. Ha, yoldaşın derdi varmış, tuvaleti gelmiş, ondan toprak yer arıyor. Beton yerlere çıkardım ama yapmadım. Tamam, şu belediyeye gidelim bakalım fidanımız gelmiş mi? Falan aldık. Burada fotoğrafımızı çekileceğiz.
Müdürüm artık sizlere emanet. Belki bir gün yeniden geliriz, altında birlikte oturup çay içeriz.
Tabii tabii. İnşallah, inşallah çok memnun oluruz.
Müdürüm şöyle müsaadenizle bir iki bir şey söyleyeyim. Kıymetli dostlar, 81 il 81 fidan yolculuğumuzda nihayet 76. il Isparta'dayız. Kıymetli okul müdürüm sağ olsun fidan dikmemize destek oldu. Bu konudaki güzel düşünceler için kendisine çok teşekkür ederiz. Müdürüm çok teşekkür ederiz destekler için.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok memnun olduk.
Elinize, emeğinize sağlık.
İnşallah fidanım sizlere emanet, bir gün yeniden görüşmek üzere.
İnşallah bu emanete en iyi şekilde bakacağız. Ve ileride bir gün inşallah bu ağacın altında bir kahve içeriz.
Allah razı olsun hocam.
Öyle düşünüyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de hem şahsımız hem okulumuz hem de ilimiz adına sizlere çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Çok önemli, çok değerli bir hizmet sunuyorsunuz. Bu hizmetinizde sizlere kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun.
Sizden teşekkür ederim.
Arkadaşlar fidan dikimimiz bitti. Sağ olsun müdürümüze tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Çok ilgilendi bizimle. İyas Selçuklu Ortaokulu'nun arka bahçesinde. Zaten gelip müdürümüzü görürseniz sizi memnuniyetle fidanın yanına ulaştırabilir. Gelip geçen burada müsait olan su verip bana fotoğraf atanlara da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar haber çekiminin detayları için Isparta'nın bir meydanı daha varmış. Biz <laughs> görmedik burayı. Yani en esas meydan burasıymış. Yoldaş koş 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 koş. Süleyman Demirel anıtı. Vay rahmetli vay. Süleyman emmi, foterim yok, şu foteri ver bana. Isparta şurada eski tarihi bir yer.
Evet,
Şöyle abi gel. Bir yandan da çekimler yapılıyor. Necip abi. Evet, kameraman kardeşim çekim yapacağız.
evet, geldi mi?
Harika yapmış. Bu neymiş?
Gül suyu yapıyor.
Ha, gül suyu. Vay be.
Siz burada incelerken ben karşıdan şimdi görüntü alacağım.
Abi şöyle. Demek gül suyu böyle çıkarılıyor ha?
Eskiden böyle çıkarılıyormuş evet. Bu da meydanda bir gül suyu figürü.
Hadi yoldaş hızlı hızlı koş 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 koş. Şimdi bekle, evet sakin. Üzümü de mi varmış? Allah'ın 99 ismi yazıyor bak.
Ya Sabur, Es-Sabur, El-Raşid, El-Hadi. Maşallah güzel bir heykel olmuş.
Evet, karşıya şöyle yürürken ben arkanızdan çekeyim, sonra bir de o taraftan yürürken çekeyim.
Tamam. Tamam kardeşim. Necip abi şöyle bir çekim sahnemiz var.
Nasıl?
Yürüyoruz oraya doğru.
Ha.
Yürüyorlar. Isparta. Gül diyarı. Güllerin içinden can.
Evet, abi çok güzel. O taraftan bu tarafa gelseniz.
Tamam.
Evet, bir de evet böyle çekelim.
Yoldaş gel. Gel yoldaş. Gel. Yoldaş. Üstüme atlayınca fotoğraf çeksen olur mu ya? Gel.
Fotoğraf yok bizde.
He, gel atla. Hadi gidelim yoldaş. Isparta'yı da gördük ha.
Evet, şu taraftan şöyle gelseniz ben fotoğraf
Aman. Tamam gel. Gel abi, gel abi, gel.
Dur. Dur bekle. Isparta'sı. Buna bir resim alalım. Burası da Firdevs Çarşısı.
Almamız lazım. Ne? Firdevs Çarşısı.
Firdevs, he.
Orayı da görelim abi.
Görelim sizi.
Ama şeyleri gezmek isterseniz.
Vallahi Firdevs Çarşısı'nı bir bakalım ya. Şöyle güzelmiş. Bedesten Kapalı Çarşısı. Vay vay vay, ne kadar güzel şeyler. Sabunlar. Ama küçük bir yermiş. Porselen büyük kısmı. Burası da yeraltı katlı otopark ve tarihi Ulu Camisi'ymiş. Bu tadilat aşamasında şu an. Necip abi ayrıntılı çekim yapar. 1840-1915 Gülcü İsmail Efendi. Ulu Cami. Allah Allah, bu Osmanlı mı Selçuklu değil, Osmanlı herhalde. 1417. Evet. Ama taşları bayağı güzel. Burada da valilik var. Valiliğin önündeyiz arkadaşlar. Arkamızda valilik binası ve Isparta halısını ve güllerini simgesi bir anıt yapılmış. Mustafa Kemal Paşa abidesiyle birlikte.
Selamun aleyküm.
En iyi çiçek söyle diyeyim yani.
Belli, kalabalıktan belli.
Yani o şekilde.
Ne? Süstek mi? Süstek çiçekçideyiz Daştan abi. Hemen geldik, seni söyledik, direkt tanıdılar. Daştan abi, isim neydi kardeşim?
Alican, Alican.
Alican.
Selamlar başkanım.
Bak seni tanıyor, gördün mü?
Abi benim videoda Daştan Başkan'a bir selam ne demek istersin?
Daştan.
Hangi başkanı?
Daştan.
Ha, Daştan başkanım.
Tabii başka başkanımız yok bizim yani.
Merhabalar. Selamlar başkanım.
<laughs> Eyvallah.
Yok.
Hayırlı işleriniz olsun.
Daştan.
Biz arkadaşlarla hala devam ediyoruz arkadaşlar çekimler. Şimdi de şehre girermiş gibi yapıyorlar. Tabelanın dibine kadar getirdiler bizi. Çekim yapıyorlar. <laughs> Zor bu işler ya. Senaryolar falan filan. Belki de hiç yayınlanmayacak bir haberi çekiyoruz şu an. Gündem o kadar yoğun ki.
Orman yangınları yüreğini yaktı. Doğaya ve yeşile dikkat çekmek için 4 yıl önce Anadolu'nun yollarına düştü. Peşine takılan yoldaş adını verdiği köpeğiyle 75 il dolaştı. Her gittiği ilde bir fidan dikti. Sosyal medyada Seyyah Ömer adıyla tanınan binlerce takipçisi olan 38 yaşındaki doğa gönüllüsü Ömer Özer'in 76. durağı Isparta oldu. Özer'e kendisi gibi Türkiye'yi dolaşan Necip Kökerer de eşlik etti. Gittiği her ilde bir fidan diken Özer, Isparta'da ardıç fidanını İyas Selçuklu Ortaokulu'nun bahçesine dikti. Okul müdürü Tevfik Akar bu duyarlılığından dolayı Özer'e teşekkür etti. Ormancı bir babanın oğlu olan Özer, orman yangınlarına karşı farkındalık oluşturmak amacıyla 2021 yılı Eylül ayında 81 il 81 fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla tüm Türkiye'yi adım adım gezip her uğradığı şehre bir fidan diktiğini söyledi.
Manisa'dan 2021 yılında yola çıktım ve amacım 81 ilde 81 fidan dikip orman yangınlarına dikkat çekmekti. 2021 yılında yaşanan Akdeniz'deki büyük orman yangınlarından sonra böyle bir yolculuğa karar verdim. Ve Seyyah Ömer mahlasıyla 4 yıldır tamamen yürüyerek, hiç araç kullanmadan 81 ile yürüyerek ulaşıp her gittiğim şehre birer fidan dikerek bu simgeyi bütün şehirlere yaymak ve gelecek nesillere yeşilin önemini, doğanın önemini, doğanın sessiz çığlığını duyurmak istedim. 76. şehir Gül Diyarı Isparta'ya ulaştık. Sağ olsun burada da okul müdürümüz ve hocalarımızın desteğiyle 76. şehir fidanımızı Buraya diktik. Yolculuğuma neşe katan, yollarda kazandığım en güzel şey yoldaşımla dostluk idi. Yoldaşımın hikayesi bambaşkadır. Yoldaşım Edirne Keşan'da bir sokak köpeği olarak bir benzinlikte peşime takıldı. O gün bugündür iki yoldaş olduk onunla. Ve ben 76, o 71 şehir gezdi. Birlikte böyle yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi buradan sonra hedefimiz Burdur olacak. 77. şehrimiz Burdur. Denizli, Aydın, İzmir, son şehir Manisa, 81. il Manisa olacak. 81. şehirde de bir hatıra ormanı oluşturarak yine geniş katılımla son fidanı hep birlikte dikmek için bütün beni seven takipçilerimi de davet ederek öyle bir etkinlik düşünüyorum.
Doğa tutkunu Özer, Isparta ile ilgili izlenimlerini de anlattı.
Isparta gece soğukta kalmazsanız güzel. Yani işin esprisi çadırda üşüyoruz bazen. Onun dışında gündüzleri çok sıcak, gece çok soğuk şu mevsimde. Yalnız meyve bahçelerinden geçerek geldik. Eğirdir Gölü'nün etrafında çok güzel o bahçelerde bize hep meyve ikram ettiler. Gezebildiğimiz kadarıyla çok güzel bir şehriniz var dağların eteğinde. Bana biraz böyle Manisa'yı, memleketimi hatırlatıyor. O yüzden Isparta güzel bir şehir. Öğrencileriyle de sıkça karşılaştık çarşıda. Onlar da çok güzel gençlerimiz. Isparta'dan çok memnunuz ve bu okulda bize böyle bahçesini açtığı için tekrar ayrıca müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bari siz de bize el sallayın ya. Arkadaşlar muhabir abilerimizle çekimlerimizi bitirdik. Ellerinize sağlık. Kanal 32'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi Burdur istikametine yola devam edeceğiz inşallah. Şehrin çıkışına bizi bıraktılar. Şöyle Burdur Antalya yolu. Bir sahnede burada alacağım. Tamam. Isparta'nın hemen kenarındayız arkadaşlar. Güzel oldu. Sağ olsun güzel bir okula, kıymetli bir müdürümüzle bir fidan diktik. Gazeteci arkadaşlar da organizasyona katkıda bulundular. Bizi gezdirdiler. Sağda solda çekim yaptık. Fidanımızı diktik. Şimdi şehrin kenarına bıraktılar. Dedim ya o kadar yürüttünüz bizi şehrin içinde. Ben ileri geri öyle çekelim böyle çekelim dedim. Yordunuz bizi. Abi dedi kenara bırakırız biz sizi. Şehrin çıkışına geldik hemen. Burası da Burdur yolu. Bir de otoban varmış giden ama. Çok yakın Burdur'la Isparta birbirine. Acaba daha önce ilçesi miydi ki ya? Bilemiyorum. 76. fidanımız da hayır olsun. Çok güzel oldu. Sırada 77. şehir Burdur var. 24 kilometre buradan. Yani yarın Burdur'dayız. İyiymiş.
Arkadaşlar yola devam ediyoruz. Rüzgarlı biraz. Böyle kenarda atıl binalar gördük ya. Akşam 2 saat sonra denk geleydi bunlar, çok iyi olurdu. Şurada var bir bayraklı tepe. O da boş. Camları çerçeveleri dağılmış. Neyse. Bakalım bugün akşam nerede olur ya nasip. 77. şehre doğru. Adım adım. Sonuna geliyoruz. İki yolun ortasında boşluk bulduk, oradan gidiyoruz. Hava biraz rüzgarlı ama ses sıkıntılı. Şurası da Yakaören köyüydü. Yanından geçtik yol ayrımından. Sanırım rampa çıkacağız. Sonra Burdur'a kadar inişmiş. Gelincik diye bir yerin yol ayrımına geldik. Böyle dağlardan da gidilebiliyor, biraz uzun ve sanırım daha yokuş tepelerden gidiyor. Ana yolda böyle sağdan gidiyor. Ama Gelincik Barajı Göleti diye bir yer gördük haritada. Belki orada kalabiliriz bugün. Tepe bir düzlüğe çıktık. Şurada bir köy var. Bilmiyorum. Burada güzel bir bahçe var. Ne bahçesiymiş o? Çilek mi? Çileğe benziyor. Sanırım bundan sonra iniş. Belki de Burdur'a kadar. Öyle görünüyor. Öyle demişlerdi. Abi şu çilek bahçesi mi? Evet, büyük bir çilek bahçesiymiş. Mevsimi geçiyor, toplanmış sanırım. Bir tane şurada çürük var. Evet. Morarmış gitmiş. Otoyolun dibinde bir yine tarla yolu bulduk. Bir süre gidiyor. Bahçelerin arasında. Yol baya baya gidiyor. Arada böyle hafif açılır gibi oluyor ama yine de buradan gitmek keyifli. Kurumuş bir elma ağacının dallarından yumuşamış elmalar.
Onu da şuna uzatsana.
Hangisi abi, bunu mu istiyorsun? Tam ağzına layık buyur. Oo, efsanedir abi. Tekrar otoyola çıkmak için böyle bir yol gösterdi ama yol yol değil, dereymiş. Alttan mı geçeceğiz? Şöyle tırmanalım yukarıya bari. Bir sürü puturak dikeninin içinden geçtik. Ayakkabı bağcıklarım puturak dolu. Şimdi şuradan puturaklarından içinden mi yukarı? Yoksa burada betonun üstünden mi yukarı? Yoldaş beni takip et, tamam mı kızım? Hadi. Gel.
Bir dön hele gel buraya.
Gel.
Gel buraya.
Yoldaş var. Nasıl gelebilem?
Ben sana dedim alma.
Yürü yoldaş, yürü. Geri geri yoldaş. Geri bas.
Geri gel, geri gel.
Geri bas.
Geri bas, geri bas.
Hı.
Atla, atla, atla. Dur bir dakika. Evet, devam et.
Tamamsın abi. Hadi gel. Yoldaş yürü şimdi. Dikkatli. Dengeyi bozma. Hayır, normal yol varken ne işimiz var bizim burada? Evet, tamam. Sırt çantasıyla zor oluyor böyle şeyler. Yavaş kızım, yavaş. Bizi de düşürecek.
Gel buraya.
Gel abi. Tamam. Nereden çıkalım? Şuradan çıkarız ya. Güneş bulutların arasında güzel bir dağ manzarası var ama ters ışıkta kaldığı için göremiyorsunuz. Şöyle geldik, gidiyoruz, yola çıktık. 2 kilometre var. 2.1 Gelincik Göleti'nin hizasına. Buralarda kamp kurabilir miyiz diye düşündük ama bakalım. Barajın akarından giden bir yol gördük de oradan gidip barajı görüp öyle tekrar ana yola çıkalım gerekirse. Uygun bir yer görürsek de kalacağız. Ama şöyle önce şu rampadan inmemiz lazım. Abi ben dalıyorum. Yoldaş atla kızım. Burası böyle yavaş inilecek bir yer değil. Allah! Of! Sen benim gibi hızlı da inme abi. Şu aradan da inebilirsin. Tutunarak inme imkanın olur. <laughs> Ayva bulduk. Bir de uzaktan şöyle bir dam ve güzel önünde yeşillik bir ağaç altı bir yer bulduk. Eğer uygunsa çadır kurabiliriz. Baraja doğru da gidebiliriz. Şöyle bir cüce evi gibi bir yer abi bu. Ben buraya sığamam lan. Kapısı açık mı? Şu arada Allah Allah. Bir su birikintisi var. Güzel kuş sesleri de geliyor. Buradan baraja kadar gideceğiz. Şöyle bir söğütlük alana çıktık. Çoban var orada. Baraj iyice çekilmiş gibi. Bakayım. Dere gibi olmuş.
Bak, fururam, fururam. Haydi. Derenin bir ince akarı var ama çok da temiz olduğu söylenemez. Köpekler, keçiler. Aslında güzel bir manzara. Ama muhtemelen uzaklaşmamız gerekecek. Suyu baya baya az kalmış. Çıkıp yola devam etmemiz icap edecek sanki. Şöyle buradan daha net görünüyor. Şöyle biraz kıvrımlı sete doğru dolaşıyor, o kadar. Burada kalmaya karar verdik. Soğuk ayaz demedik. Şartlar bunu gerektirdi. Şöyle daha önce ateş yakılmış bir kütük var. Biraz daha odun bulabilirsek bulacağız elbet. Burada kalmamız icap edecek. Neden böyle bilmiyorum. Çünkü yol boş bir yol ve hava kararırsa o yolda kalmak istemiyoruz gece gece. Biraz ayazı çekeceğiz ama Necip abim orada balıkçı bir abi var bize su veren. Su sıkıntımızı şöyle 4 litre kadar bir suyla çözdük. O yüzden bir çay yapacak suyumuz var. Şurası biraz çakıllı ama sertmiş ya. Çözülür ağam. Bir şeyler yaparız. Bu gece buradayız. İki kütük var. Biraz da çalı çırpı toplarız. Şöyle bir baraj. Çadırlarımız kuruldu. Manzaramız güzel. Ateşimizi de harladık. Şimdi karademliği ocağa az sonra indiririz inşallah. Necip abim nasıl ortam?
Harika abi. Çok güzel.
Manzara da iyi.
Ha, manzara değil. Biraz gece üşüyeceğiz ama bu manzaraya değer, boş ver.
İdare ederiz abi ya. Nerelerde kaldık biz? Şöyle çadırlarımız arkadaşlar. Hadi çay yapalım.
Gelincik Göleti kenarında kampımız ateş başında çay ile devam ediyor arkadaşlar. Etraf karardı. Burada tanıştığımız bir balıkçı Hüseyin abimizle sohbet ettik. Bir de sağ olsun beni uzun bir süredir seyreden Ispartalı Emrah kardeşim çocuğuyla birlikte ziyarete geldi. Sohbet, muhabbet, çay, geceyi yaptık. Odunlar yandığı kadar yansın, bizi ısıttığı kadar. İnşallah üşümeyiz. Yarın ola hayrola diyelim. Görüşmek üzere. Keyifli yolların bir de soğuk çadır akşamları var arkadaşlar. Şu an hava iyi ama sabaha karşı soğuk olacaktır. Dışarısı çok soğuk. Beni görebiliyor musunuz? Evet. Akşamları böyle çadırda ya video düzenliyoruz ya video çıktı alıyoruz. Hep bir şeyler yani. Yürüyerek seyahat etmekte aslında dinlenmek diye bir şey yok gibi hemen hemen. Ayrıca yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum. Cevap veremediğim için kusura bakmayın. Yani yolun çilesini biliyorsunuz. Beni mazur gördüğünüzü de biliyorum. O yüzden içim rahat. Çünkü yani akşam olunca otelimizde duşu alıp video düzenlemiyoruz. Şartlar biraz ortalamanın üstünde bir zorluk. Mesela bakın şimdi hepsine okuyup kalp atıyorum. Öyle bile 3-5 demeyeyim. Yani bir saatimden fazlasını alıyor. Uyuyup kalıyorum bazen. Daha video düzenlenecek. Hangi birini falan filan işte. Ama çok keyifli oluyor. Mesela yani nasıl söyleyeyim? Okuyoruz. Duygulanıyoruz. Zihnimizde cevap veriyoruz. Ama oraya hepsine cevap yazmak yani çok süreceği için hakkınızı helal edin. Gölkentli ya da diye bir arkadaş. Çok zevkli videolar. Hemen hemen bütün videoları %90 izlemişliğim var. Son 2 yıldır TV'lerdeki yalandan, dolandan, gündemi değiştirecek havadislerden uzak, aşk, gurur, ihtiras, entrika, metres, aldatma gibi özendirici dizilerden uzak, doğa ile baş başa süper videolar. Eline koluna sağlık. Tabii ki yoldaşın da patilerine, güzel kuyruğuna sağlık demiş. Eyvallah.
Enver Vardar, Allah yardımcın olsun, Bursa'dan saygılarımla selamlıyorum demiş. Aleykümselam. Ha, bir de şöyle diyenler var. Bunu da birkaç kişi geliyor. Ömer kardeş bazen hiç bitmesin 81 yıl istiyorum demiş. Ya öyle demeyin, dua niyetine geçer arkadaş. Öldük bittik daha, bir hedefimiz vardı. Son raddede artık yorgunum. Bakmayın, belli etmemeye çalışıyorum ama çok da iyi değilim yani. Bırakın bitsin Allah'ın izniyle de nasip olursa yeni yolculuklar başlar. Yolun açık olsun demiş Nurcan Levent. Eyvallah. Bak. Yine aynı bir yorum. Aydın Kavak. Ama bir yandan senin adına seviniyorum, az kaldı. Bir yandan da kendi adıma üzülüyorum. Sana ve yoldaşa çok alıştım. Yolun açık olsun her zaman. Eyvallah abim, sağ olasın. Evet, Korkut kardeşimiz de burada bak. Yolunuz açık olsun. Bitmek üzere az kaldı. Birlikte yürümüştük, hatırladınız mı? Hayırlı yolculuklar Mehmet Gencay. Akrabalarımızdan köylüm. Hatice Hanım. Hatice Hanım, siz de öyle yorum yapıyordunuz. Bitmesini istiyorum yolculuklar diye ama öyle demeyin. Hayırlısıyla bitsin deyin abi. Çok yoruldum ya. Hayırlı yolculuklar. Havalar iyice soğumadan batıya doğru atmalısın kendini. Şu an bu yorumu Burdur Isparta sınırlarından okuyorum Hatice Hanım. Ona da kalp attık. Yoldaş ile muhabbetler efsane reis demiş. Bilovito 61. Kardeşim Ebubekir yazmış. Özlemişim be abi, bir ara beraber gezmek için gidelim. Yazılı kayayı yakından görmek nasip olmamış, üzüldüm demiş. Han'da kardeşim askerlik yapmıştı ya. Falan. İşte böyle akşamları çadırımızda geçen vakit bu arkadaşlar.